Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Vestel Elektronik hissemizin incelemesini yapacağız. Başlamadan önce al, sat, tut yatırım tavsiyesi vermediğimizi belirtelim. Ekrandaki yasal uyarı metnimizin tamamını da okumanız gerekmekte. Evet arkadaşlar, hissemizin grafiğini açtık. Grafiği bize ne söylüyor? Hissemiz birçok kere ne yapmış? Tepeler oluşturmuş ve aşağılara düşmüş. Düşmüş olduğu seviye genelde nedir? 37,14 seviyesi. Hissemiz bundan 4-5 gün önce bu seviyenin de altına inmiş, gemileri yakmış, çok daha derinlere doğru bir yolculuğa çıkmış iken ne yapıyor? Bugün duraksıyor. Neden duraksıyor? Çünkü endeksimiz artı 3 seviyelerinde yükseldi. Bundan dolayı bu hissemiz de artı 3 seviyelerinde yukarıya doğru dönmüş. Yani endeks gidelim diyorsa ben giderim, sıkıntı yok diyor, ayak uydururum diyor. Fakat bu uyum daha ne kadar devam eder bilemiyoruz. Öncelikle tabii Vestel'in yükseliş, daha doğrusu endeksin yükselişinin devam edip etmeyeceği meçhul arkadaşlar. Faiz indirimi belirtisi oluştuğundan dolayı bugün bir yükseliş başlangıcı yaptı endeks. Fakat yarın devam eder mi? Özellikle Perşembe günü, Arife günü devam eder mi bilemiyoruz. Arife günü kar satışlarını da görebiliriz. Hissemiz nihayetinde bir önceki günün dip seviyesi olan 32,62'nin üstünde 33,38'lerde bir dip seviyesi oluşturmuş. Bir önceki günün tepe noktası 33,74 iken bugünün tepe noktası 34,80 olmuş. Nihayetinde yukarıya dönüş emaresi oluşmuş. Ama biz asıl ne istiyoruz? Beyaz çizgimizin üstünde kalın mum ile görmek istiyoruz. Yani 34,92 seviyesinin üstünde kalın mum ile günü kapatsın istiyoruz. Özellikle 37,14 seviyesinin üstünde bir gün kapanışı yapabilirse yukarıya daha kuvvetli bir sinyalle dönmüş olacak arkadaşlar Vestel hissemiz. Fakat yukarıya dönmek yeter mi? Yukarıya döndüğü zaman ne kadar yükseklere tırmanabilir? Onu söylemek için de isterseniz hissemizin bilançosuna bir göz atalım. Bilançosunu açtık. Yıllık bazda arkadaşlar hissemiz eksi %1602 oranında ne yapmış? Düşmüş. İşte bu çok sıkıntılı bir rakam. Çeyreklere bakıyoruz. Çeyreklikte bir önceki döneme nazaran olumlu bir gelişme olsa da yine de bir hayli zarar durumunda hissemiz halen kâra geçememiş. Bundan dolayı bu yapının, bu verilerin arkadaşlar özellikle öz sermaye karlılığı da eksiye düşmüş. Eksi 37'lerde.
Bu veriler ışığında grafiğimize baktığımız zaman hissemizin evet endeksten dolayı bir miktar yükselebileceğini söyleyebiliriz. Ama 45,21'in üstüne veyahut 50,46 seviyesinin üstüne çıkma ihtimali kısa vadede çok zor gibi duruyor arkadaşlar. Hissemiz hakkında söyleyebileceklerimiz şimdilik bu kadar. Çünkü yıllık verilere baktığımız zaman da zararını artırmış arkadaşlar. Yani olumlu bir gelişme yok. Gelişmeler olumsuz olduğundan dolayı, oran analizlerimiz de negatif olduğundan dolayı hissemizin yakın geleceğinin çok parlak olmadığını söyleyebiliriz. Bu hissemizin güncel analizini tekrar görmek isterseniz yapmanız gereken şey kanalımızın oynatma listesine girmek ve oynatma listesinde metal eşya makine bölümüne bir tıklamak arkadaşlar. Oraya tıkladığınız zaman bu hissemizin güncel analizini bundan bir hafta sonra bulabilirsiniz. Bunun bilgisini de verelim. Bundan dolayı kanalımıza abone olmadıysanız kesinlikle olmanızı tavsiye ederiz. Videolar sekmesine tıkladığınız zaman da ne görebiliyorsunuz? Farklı türde video içeriklerimizin olduğunu, al sinyali verenlerin, sat sinyali verenlerin vesaire farklı tarzda video çektiğimizi de görebilirsiniz arkadaşlar. Söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar. Daha sonra görüşmek üzere. Abone olmadıysanız abone olabilirsiniz. Beğen linkine tıklamadıysanız beğen linkine tıklayabilirsiniz. Yorumlarınızda görmek isteriz. Hoşça kalın.